Evet, kocaman sorulardan bir tanesi şirket kültürüne yatırım yapmaya değer mi? Şirket kültürüne yatırım yapmaya değer. Ne zaman değer? Eğer şirketin rekabet edeceği ortam gelecekte belli bir kültürün olmasına dayanıyorsa o zaman değer. Eğer bu yatırım yapılan kültür ileride para çevrilemeyecek bir kültüre hizmet ediyorsa o zaman değmez. Ne demek bu? Mesela yeni dünyada, yeni organizasyonlarda hızlı olmak isteniyor. Agility deniyor buna. İşte ne bileyim, e, kollektif olmak isteniyor. Ne deniyor buna? Herkesin birbiriyle beraber çalışması. Sinerjik olmak isteniyor. Yani takımların birbiriyle işbirliği sağlaması. Bir sürü kavramlar var. Bunlar pozitif tabii kavramlar. Bunlar gelecekte şirketlerin aslında büyümesini sağlayacak olan kavramlar. Dolayısıyla bunlara siz yatırım yaptığınız zaman bunlar kendini geri öder. Ama siz çıkıp süreçlere yatırım yapıyorsanız sadece ve arka tarafta başka hiçbir şey düşünmüyorsanız acayip süreçlere yatırım yapmış olursunuz. O süreçlerin hiçbir şekilde paraya dönüşüne tanıklık etmeyebilirsiniz. Çünkü siz o süreci bitirdiğinizde belki çoktan dünya çok başka bir şekilde çalışmaya başlamış olabilir. Dolayısıyla aman dikkat, kültüre yatırım yaparken bu kültürün şirkete gelecekte faydası olacağına emin olun. Yoksa bu yatırımı da bence yapmayın.